De ben şeyle de çalışıyorum. Kapadokya üzerine Hoca Efendi çok duruyor. Kapadokya'yı çok mesela Türkiye demiyor, Kapadokya diyor Türkiye'ye. Ve ben ona takık durumdayım. Hatta böyle bir müzikal gibi bir şey yazmayı düşünüyorum. İlk kez de size söylüyorum ha. Yani 3 gündür, daha doğrusu seyahatten beri kafamda bu Kapadokya meselesi. Bu Kapadokya ile Türkiye'yi çok benzetiyor. Hoca Efendi eskiden Atlantis'e benzetirdi. Hatta ben kitap yazdım o konuyla.
Takvimdilerle falan.
Yok, Atlantis'in yetimleri diye hizmetin çocuklarına Atlantis'in yetimleri derdi ve bir gün şeyden bulundukları faunadan kovulacaklarını söylerdi. Hoca Efendi bunu en cafcaflı zamanında söylerdi cemaat. Biraz önce Abdülkadir Hocam bahsettiği gibi, Abdülkadir Hocam mıydı? Kimdi?
Evet.
Bahsettiği gibi yani o böyle işte bana Ferhat Barış dediği dönemde söylüyordu yani. O şey dönemde söylüyor. Salih Hocam özür dilerim. Salih Hocam'ın bahsettiği dönemde ben kaç tane Atlantis'in yetimleri, siz ki Atlantis'in yetimleri diye Atlantis batık medeniyete benzetirdi yani. Ve bizi de aklı, ben kaç tane Atlantis'in yetimleri diye yazı yazdığımı hatırlıyorum. Şimdi de Kapadokya diyor. Tabii etrafındakiler bunun sadece bir nasıl derler, bir metafor olarak düşünüyor ama çok bambaşka sebep şeyleri var. Kapadokya 300 yıl demek. Kapadokya Hazreti İsa'nın sahipsizliği ve Romalılara karşı sabır direnişi demek. Kapadokya bambaşka bir şey. Kapadokya direniş modellemesi demek. Kapadokya yer altında bile olsan nasıl neşv-ü nema bulmanın bir yolunu bulmak demek. Bakın Hazreti İsa vefat ettiğinde 11,5 kişi inanıyordu arkadaşlar ona. Biri münafıktı yani. 300 yıl yasaktı İsevilik. 300 yıl. Bakın biz 5 yılda ne hale geldik. Yamulmadık tarafımız kalmadı diye ona inanıyoruz yani. 300 sene yasak ya. Yakaladıklarını öldürüyorlar. Öyle etkin pişmanlık falan da yok yani. 300 yıl sonra ama o Kapadokya ruhu şak diye çıkıyor ve bambaşka bir İsevi şeyini oluşturuyor yani. Bugün milyar insan yani. Bozulmuş, bozul, bütün bunlardan hariç tutarak mevzuyu anlatıyorum yani. Bu bir realite. Bu bir tarihsel realite. İnşallah bir gün bu konulara da gireriz.